Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Kardeşlerim dizisinin Ömer'i Bilal Yiğit Koçak'ın ayakları yere sağlam basıyor. Kardeşlerim dizisinde Ömer karakteriyle büyük popülerlik elde eden Yiğit Koçak son döneminin en çok konuşulan isimlerinden birisi haline geldi. Cumartesi akşamları ATV ekranlarında yayınlanan Kardeşlerim dizisi 3. sezonunda da yine geniş bir izleyici kitlesinin kendisini çekiyor. Bu kadar başarılı bir hikaye olunca da yeni isimler bu hikayenin bir parçası olarak popüler hale geliyor. İşte o isimlerden olan Yiğit Koçak son 2 yıllık süreçte sürekli göz önünde bir isim oldu. Ancak oyunculuk yolculuğunda da hala gidecek çok yolu var. Koçak, ne kadar ilerlesek de oyunculukta her zaman yolun başındayız diyerek daha öğrenecek çok şeyimiz olduğunu anlattı. Yiğit Koçak, Kardeşlerim dizisi için de çok yoğun bir çalışma yürüttüklerinden bahsetti. İşimizi keyif alarak yaptığımız için çok çalışmaktan keyif alabiliyoruz diye konuşan oyuncu yorgunluk yaşadığını da itiraf etti. Boş zamanlarında vücudunu dinlendirmeye çaba harcadığını, ayrıca spor yaptığını da anlatan Yiğit Koçak yıllardır davul çaldığını ve bunu da sürdürdüğünü belirtti. Yabancı dil konusunda da eğitimlerini sürdürdüğünü anlatan Koçak, oyunculukla ilgili kendisine yatırımlarla yapmaya da çaba harcayacağını belirtti. Öğretmek için hiçbir zaman bitmeyecek diyerek oyunculuğun sürekli bir eğitim gerektiğini vurgusunu yapan Yiğit Koçak sadece mesleğine konsantre olduğunu ve kendisini geliştirmek için her çabayı sergilediğini ifade etti.